Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda ANDOER markasının uygun fiyatlı kablosuz yaka mikrofonunu inceliyoruz. Uygun fiyatlı kablosuz yaka mikrofonlarını incelemeye devam ediyoruz. Serimizin tüm videolarını aşağıdaki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca bu mikrofonların linkini de açıklamada bulabileceksiniz. Çok uygun fiyatlı bir mikrofon. Güncel fiyatını siz açıklamadan bakarsınız arkadaşlar. Ve fiyatına rağmen malzeme kalitesi de oldukça iyi. Şu kısımlar şöyle göstermeye çalışayım. Plastik biraz süetimsi yapıda. Bu elimde tuttuğum mikrofonun diğeri arkadaşlar. Şöyle kendinize çevirdiğinizde mikrofonu size doğru çeviriyorum gördüğünüz gibi. Şuradan harici bir mikrofon bağlayabiliyorsunuz. Şuradan da sesi alıyor arkadaşlar. Bu mikrofon şu an gördüğünüz gibi kapalı. Benim yakamdaki açık. Unutmadan söyleyeyim. Videonun tamamında sesi bu mikrofonlardan duyacaksınız ve herhangi bir sesle oynama yapmayacağım. Kısa bir hatırlatma da geçeyim. Abone olmayı, videoya bir yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve indirimli linkler paylaştığımız Telegram kanallarını, abonelerimizle sohbet ettiğimiz Telegram gruplarımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan da takip edin. Bütün sosyal medya hesaplarımız tek linkte açıklamada olacak arkadaşlar. Şimdi bu kablosuz yaka mikrofonlarının vericileri, yani mikrofonları üzerinde dahili bir lavalier, lavalier bir mikrofon var. Sesi şu çapta alıyor diyebilirim arkadaşlar size. Üzerindeki şu delikten sesi alıyor. Şu şekilde de gördüğünüz gibi bu böyle bir klipsle yakamıza tutturabiliyoruz. Type-C portundan şarj olabiliyor arkadaşlar. Şarj olurken ışıkları kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şarj olduktan sonra da ışıklar sönüyor. Şuradaki pil işareti var. Şu taraftaki pil işaretinin ışığı şarj olurken kırmızı yanıyor. Şarj tamamlandıktan sonra da sönüyor arkadaşlar. Yine şarjı bitmeye yakın burada size bu pil uyarısı yanıp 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 sönüyor. Şarjım bitiyor anlamında size mesaj veriyor. Üzerinde vericilerin, yani mikrofonların açma kapama tuşları var arkadaşlar. Eşleştirme tuşu var. Bir de Echo tuşu bulunmakta. Alıcı şu an kameraya bağlı. O yüzden gösteremiyorum. Bir fotoğrafını paylaşacağım. Alıcının üzerinde de ses açma kısmı ve açma kapama tuşları var. Uzun bastığınızda alıcı da vericiler de açılıp kapanabiliyor. Şöyle bir taşıma çantası var arkadaşlar. Bu taşıma çantasıyla beraber geldi mikrofonumuz. Bu taşıma çantasının içinde şöyle göstermeye çalışayım kablolu elime alıp. Şu şekilde mikrofonların yerleştiği bir süngerimiz var arkadaşlar. Ve burada da bir cep var. Burada kabloları görüyorsunuz. Bu telefonla kayıt alırken bağladığımız kablo arkadaşlar. Telefonla kaydı mesafe testinde göreceksiniz. Bir ucu üç çizgili yani T R R S, diğer ucu iki çizgili T R S kablosu var arkadaşlar. iki çizgiliyi alıcıya, üç çizgiliyi burada telefona takıyoruz. Şu an kameraya bağlı olan kablo ise iki ucu da iki çizgili olan kablo arkadaşlar. O da T R S kablosu diye geçiyor.
Ayrıca mikrofonları ve alıcıları şarj etmek için şu şekilde üç adet Type-C'den U S B'ye oldukça kaliteli kalın birer kablo göndermişler. Bir ucu Type-C, bir ucu da normal U S B A arkadaşlar. Her mikrofon ve alıcı için ayrı ayrı kablo göndermişler. Alıcının üstünde aynı zamanda ses geliyor mu tarzında bunu deneyebileceğiniz, ses, ses edebileceğiniz, bir kulaklık bağlayabileceğiniz bir üç buçuk metre giriş var arkadaşlar. Buradan sesiniz alıcı tarafından alınıyor mu? Bunu gayet güzel bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Mikrofonların üzerinde herhangi bir kayıtçı yok. Zaten bu fiyatlarda, uygun fiyatlarda mikrofonlarda kayıtçı olmuyor. Kayıtçı dediğimde üzerinde bir hafıza kartı olur mikrofonun. Bir de bir tuş olur. O tuşa bastığınızda hafıza kartına da aynı anda kayıt alır ve herhangi bir kameraya veya telefona bağlamanıza gerek kalmadan bile ses kaydı alabilirsiniz mikrofonla, hafıza kartına tabii. Ben şu anda en yüksek sesin iki üç kademe altında hem telefonla hem kameralarla hem de bilgisayarlarla kullanılabilen bir mikrofon. Yani bu mikrofonları canlı yayınlarınızda da gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınlarınızda da sizi gayet memnun edebilecek bir mikrofon bunlar. Mikrofonlar arkadaşlar beş yüz miliamper bataryaya sahip. Bu da en az dört beş saat kayıt alabilmemiz demek oluyor. Alıcı da dört yüz elli miliamper bataryaya sahip. Yine o da dört beş saat gidecektir. Tabi ara ara şarj etmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi ben bu yakamdaki mikrofonu elime alacağım. Çünkü size göstermek istediğim bir şey var. Şuradaki on off tuşuna bir kere tekrar bastım. Sesi açtım. Şu an ses kaydoluyor arkadaşlar. Yani on off tuşuna bir kere bastığınızda ses kaydoluyor. Şimdi bir de yankı modunu açalım. Yankı modu da şuradaki en alttaki tuş. Hemen yankı modunu açtım. Yankı modunun çalıştığına dair üzerinde bir buz mavisi ışık yandı. Sağdan sayarsak üçüncü ışık arkadaşlar. Baştan sayarsak da ikinci ışık. Birincisi pil ışığı dediğim gibi. Şu an yankı modunda çalışıyor. Bastım. Yankı modunu kapadım. Evet, yankı modu kapandı. Tekrardan yakama taktım. Yankı modu olması işte karaoke yapanlar, şarkı söyleyenler için güzel bir özellik aslında. Ancak dediğim gibi bizim işimize video çekerken, video çekenlerin işine pek yaramayacaktır. Tabii e, karaoke kafeler veya işte buna benzer işletmelerde veya şarkı söyleyenlerde işe yarayabilir arkadaşlar. Tasarımı da gayet küçük arkadaşlar. Şöyle tutmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi küçücük, çok da hafif, on gramın aşağısında bir ağırlığı var arkadaşlar. Gürültü engelleme modu da var. Yani mod dediğim, siz bunu açıp kapamıyorsunuz. Mikrofonların kendi özelliği arkadaşlar. Gürültülü bir ortamda sizin sesinizi daha baskın hale getirebiliyor. Arkadaşlar şu anda YouTube'dan bir kafe gürültüsü açtım. Hemen bilgisayarın önündeyim. Hoparlörler çok yakınımda. Yaklaşık olarak altmış yetmiş santim diyebilirim. Kafe gürültülü ortamda gürültüyü nasıl engelleyecek? Bunu şu anda test ediyoruz.
Gürültülü bir ortamda, sokakta, yoğun insanların yoğun olduğu bir yerde ses bu şekilde kaydedilecek bu ANDOER marka mikrofonlarla. Aynı zamanda şuradan harici mikrofon bağlayabiliyorsunuz dedim ya. İsterseniz buradan akustik gitar da bağlayabilirsiniz. Yani siz şarkı söylerken aynı zamanda alıcıya akustik gitarın e, tınısı da gelebilir. Şimdi mesafe testimize bir gidelim. otuz metre mesafesi var. En azından bilgilerde öyle yazıyor. Biz otuz beş kırk adım gittik. Bakalım ses kesilmiş mi, kesilmemiş mi? Buna bir bakalım. Sonra geri dönelim arkadaşlar. Andoer mikrofonun mesafe testine geldik. otuz metrelik mesafesi olduğu söyleniyor bilgilerinde. Bize yaklaşık otuz beş kırk adım gideceğiz. Ve seste bir kopma, kesilme var mı? Buna bakacağız. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk adım geldim arkadaşlar. Videoda zaten göreceğiz. Çek. Herhangi bir kesilme, ses kesilmesi, kopması var mı? Buna yakından bakacağız. Ses kaydımız, mesafe testimiz bu şekildeydi. Şimdi videoya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Gördüğünüz gibi seste herhangi bir kesilme, sinyal kopması olmadı. Ben açıkçası sinyal kopması olur diye düşünüyordum. Çünkü oldukça uygun fiyatlı bir mikrofon ama tabii ANDOER markası da bu işleri oldukça iyi yapan, bu yayıncılar için, YouTuber'lar için, video çekenler, işte film çekenler gibi insanlar için ekipmanlar üretiyorlar. Işıkları var, R G B ışıkları var vesaire. Bunların hepsini çeşitli internet sitelerinde bulabilirsiniz. O yüzden güzel. Tabii malzeme kalitesinden ister istemez ödün vermişler. Çünkü oldukça uygun fiyatlı bir çift mikrofonlu bir kablosuz mikro, yaka mikrofonu seti üretmişler. Tabii ki de malzemeden biraz ödün verilecek. Ancak şu kısım, şu ön kısım parlak, ele hoş gelen bir dokusu var. Işıkları bazen işte şöyle yan tuttuğunuzda falan belli olmayabiliyor. Tam karşıdan bakmanız gerekebiliyor bazen. Onu söylemeliyim. Daha önce incelediğim yaka mikrofonlarıyla karşılaştırdığımda en kaliteliler mesela Mirfak, Lensgo, e, onun altında Godox. Bunların bir tık altında diyebilirim. Ama e, G A U sekiz yüz yirminin üstünde. Yine T V S tarzında iki tane yaka mikrofonu incelemiştik. Kutuda şarj olanlardan. Onların biraz daha üstünde bence ses kalitesi. Yine Dont mikrofonları incelemiştik. Onunla da aşağı yukarı aynı kalitede ses verdiğini ben düşünmüyorum. Siz diğer videolara da bakarsanız karşılaştırma şansınız olur. Aynı yerde zaten yakamda kullanıyorum arkadaşlar. Tüm videolarda bu şekilde ve yaka bir tişört veya kazak giyip bu şekilde yakama tutturuyorum mikrofonu.
Şimdi bir karşılıklı konuşma testi yapalım eşimle. Ondan sonra son bir değerlendirme yapıp videoyu bitirelim. Merhaba Derya, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl buldun bu mikrofonları? Biraz ondan bahset bize. Öncekilerle karşılaştırdığında var mı sence bir güzel, daha güzel bir yanı veya daha eksik bir yanı?
Yani ben görünüş olarak biliyorum aslında. Görünüş olarak şık duruyor. Küçük. Daha kullanışlı, taşınabilir. Çantası da var. Çantası da şık. Gayet çantanıza atıp istediğiniz her yere götürebilirsiniz.
Evet, çantası şu şekilde bez bir çanta. Az önce göstermiştim zaten. Çantayla beraber kolay taşınabileceğini sen de düşündün yani.
Evet.
Tasarım olarak beğendin.
Tasarım olarak beğendim.
Tabii ses kısmı bende zaten.
Ya dinlemedim.
Karşı.
Hani dinlemiş olsaydım onun hakkında da yorum yapabilirdim ama bununla kaydedilmiş bir ses dinlemedim.
Hı hı. Anladım. Ben sesi gayet beğendim. Zaten video içinde bir sıralama da yaptık. Karşılıklı görüşme de bu şekildeydi arkadaşlar. Yani iki kişi aynı anda bir video çekeceğiniz zaman bu mikrofonlarla gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Tek eksisi içinden bir dead cat, rüzgar önleyici çıkmaması. Bunu da haricen çeşitli sitelerden satın alabilirsiniz. Son değerlendirme olarak fiyatına göre alınabilecek, bizim işimizi kolaylaştıracak, kablo engelinden bizi kurtaracak ve çantasıyla beraber şöyle göstermeye çalışayım yine. Her yere taşınabilecek güzel bir kablosuz yaka mikrofonu olmuş. Son değerlendirme olarak bunu söyleyebilirim. Ayrıca ben bu incelediğim mikrofonları Dolap ve sahibinden nokta com gibi sitelerde satıyorum arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa, böyle bir şey arıyorsanız, ses kalitesini de beğendiyseniz benimle oralardan iletişime geçebilirsiniz. Başlığa yazacağım zaten andoer kablosuz yaka mikrofonu diye. O şekilde yazarak beni bulabilirsiniz. Dolapta da kullanıcı adım YouTube kullanıcı adımla aynı zaten. Oradan direkt olarak bulabilirsiniz. Et teknoloji D N Y C diye geçiyor arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bütçeniz ölçüsünde katıl desteğinde bulunmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Dediğim gibi indirimli ürünler paylaştığım Telegram kanallarıma, sohbet ettiğimiz Telegram gruplarımıza beklerim. Instagram'dan takibinizi beklerim. Instagram'da da takipçiye ihtiyacım var. Takip, e, takip ederseniz sevinirim. Bu kadar çok ayrıntıya girmedim bu videoda. Diğer mikrofonları gibi tepe çekimi de yapmadım. Çok uzamasın video diye. Çünkü mikrofon videoları tepe çekimine girince çok uzuyor. Bunda uzamasın diye girmedim. Alıcıyı fotoğraflarla sizlere paylaşacağım. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.